Bayat Ekmek. Komşumuz Hanife teyze var. 8 aydır konuya komşuya bayat ekmeğiniz var mı? Varsa verin. Kuşlar cama geliyor. Islayıp ıslayıp veriyorum diyordu. Çok da zayıflamıştı. Kiracıydı. Rutubetini çok ucuza oturuyorum diye çekiyorum diyordu. Eşinden dul maaş alıyordu. Gülen, şaka yapan Hanife teyze gitmiş, yerine suskun, düşünceli Hanife teyze gelmişti. Annem dolma yapmıştı. Bir tabak dolma uzatarak "Hadi götür Hanife teyzene de sıcak sıcak yesin" dedi. Hanife teyzenin zilini çaldım. 75 yaşındaydı. Yavaş yavaş gelerek "Kim o?" dedi. "Ben Zeynep, Hanife teyze" dedim. "Tamam, açıyorum kızım" dedi. Annem dolma yolladı dedim. Elimden aldı, yüzüme baktı, yutkundu. "Allah razı olsun. Ben de yemek yiyecektim. Şimdi yerim" dedi. Hanife teyze, annem tabağı istedi. Hanife teyze kapıyı kapatmayı bıraktı, mutfağa yöneldi. İçeriye baktım. Oturma odası karanlıktı. Işığı yaktım. Masanın üstünde bir bardak su ve ıslatılmış ekmekler tabağa doğranmıştı. Hemen kapının önüne çıktım. Hanife teyze tabağı uzattı. "İki cihanda aziz olun evladım" dedi. "Sağ ol" dedim. Eve geldiğimde annem "Ne o? Ne oldu? Suratından düşen bin parça" dedi. Anne, Hanife teyze tabağa bayat ekmekleri doğranmıştı, yiyor dedim. "Olur mu kızım? Baban da emekli, o da eşinden emekli maaşı baban kadar alıyor. Sen yanlış görmüşsündür. Kuşlar içindir o. Biz geçiniyorsak ki biz 3 kişiyiz, o tek başına hayli hayli geçinir." Ertesi akşam anneme ne pişirdiğini sordum. Etli kuru fasulye olduğunu öğrendim. İçimi bir kurt kemiriyordu. Akşam yemeğine oturmadan "Anne, Hanife teyzeye de bir tabak götüreyim mi?" Annem, "Kuru fasulye bir tanem götür de güzel bir şey değil. Olsun hadi ver götüreyim." Sıcak tabağı elime aldım. Hanife teyzenin sesi. "Kim o?" "Ben Zeynep." Kapıyı açtı. Gülümseyerek yüzüme baktı. "Annem kuru fasulye yolladı. Bilmem sever misiniz?"
Nimeti ayırt etmem, tabii ki severim. Allah razı olsun. Ha unutmadan annem tabağı istiyor. Hanife teyze mutfak yoluna yönelir yönelmez ben doğru içeri. Masanın üstünde bir bardak su, ıslak ekmeklerin konduğu yarısı yenmiş tabak ve annemin bir gün önce verdiği dolmadan 4 tane. Soracaktım, sormalıydım, içim içimi kemiriyordu. Hanife teyze beni kapıda göremeyince içeriye yanıma geldi. Sanki sor der gibi yüzüme bakıyordu ve sordum. Bu ıslak ekmekleri sen mi yiyorsun? Hani kuşlara verecektin? Buğulu mavi gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. Üzmüş müydüm? Anlayamadım. Daha 15 yaşındaydım ama ağlatmıştım. Evet, ben yiyorum canım kızım. Benim bir oğlum, bir de kızım var. Burada değiller, başka ildeler. İkisi de çalışıyor. Araba alacaklarmış. Bana kredi çektirdiler. Aldığım para ancak kiraya, elektrik ve suya gidiyor. 3-5 kuruş ya kalıyor ya kalmıyor elimde. Ben de ekmek isteyemedim. Kol kırılır, yen içinde kalır. Böyle biliriz. 3 yıl böyle idare edeceğim. Kimseye söyleme, emi dedi. Bu sefer benim gözlerim yaşardı. Tabağı aldım, kapıdan çıkarken arkamdan kimseye söyleme güzel kız diye bağırıyordu. Eve geldiğimde bağıra bağıra ağlıyordum. Annem şaşırmış. Ne oldu kızım? Biri bir şey mi söyledi dedi. Olanı anneme anlattım. O da çok üzüldü. Böyle vicdansız evlat olmayacağım anneciğim dedim. 3 yıl boyunca tüm mahalle Hanife teyzeye kimimiz sabah kahvaltılıkları götürüyor, kimimiz öğlen yemekleri, kimimiz ise akşam yemekleri. 2 ay önce kaybettik. Hastayken okul çıkışı yanına uğramıştım. Bana, iyi kalpli meleğim, sen mi geldin? Şükür, borç bitti dedi. Artık rahat edersin Hanife teyzem dedim. Evet, senin sayende sıkıntısız ekmek düşünmeden 3 yıl geçti. Rabbim seni korusun dedi. 2 gün sonra vefat etmiş.